Merhaba. Bu videoda sizlere rinoplasti yani burun estetiği ameliyatından sonraki erken dönemde, ilk bir haftalık dönemde sizleri nelerin beklediği ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Rinoplasti ameliyatı genel olarak bizim ağrısız ameliyatlar sınıfına soktuğumuz, ameliyat sonrası dönemde ağrının çok da şikayetler arasında bulunmadığı bir ameliyat. Buna rağmen rinoplastiden sonra erken dönemde bir miktar konforsuzluk yaşamak normal. Bu konforsuzluğa sebep olan şey ise burun içerisinde fazla ödemi engellemek için ve kanamaları durdurmak için koyduğumuz silikon tamponlar. Bu silikonlar sizin burnunuzdan nefes almanızı engelleyecekler. Bu nedenle ameliyattan sonraki erken dönemde ağzınızdan nefes almak zorunda kalacaksınız. Aslında bu burunla ilgili, nefes almakla ilgili sorunu olan pek çoğumuzun günlük hayatında sürekli yaptığı bir şey. Ameliyattan sonra bu durum o silikonları aldığımız birinci haftaya kadar devam ediyor. Bu süre içerisinde aslında temel olarak hissedilecek şey bir ağız kuruluğu, yoğun bir nezle olmuşsunuz veya grip olmuşsunuz gibi bir his. Ağız kuruluğu ve uyurken bir miktar belki bunun getirdiği rahatsızlık hissi. Burun ameliyatından sonra oluşabilecek şişlikleri ve morlukları azaltmak için zaman zaman diren kullanıyoruz. Burun direnleri incecik tüpler. Bunları genellikle ilk sekiz saat veya bir gece ve burunda tutuyoruz. Böylece göz çevresindeki morluklar ve şişliklerin daha az olmasını sağlıyoruz. Bunların çekilmesi aslında hiç hissetmeyeceğiniz son derece ağrısız, çok konforlu süreçler. Burun ameliyatından sonraki ilk kırk sekiz saatte sızıntı şeklinde kanama olması son derece normal. Genellikle hastaları endişelendiren bir durum oluyor bu hafif sızıntılar, hafif kanamalar. Bizim içinse ilk kırk sekiz saat boyunca olan hafif sızıntı şeklindeki kanamalar hiç endişe yaratmayacak son derece normal, doğal süreçler. Ameliyattan sonraki ilk yirmi dört saatte burun bölgesini, göz çevresini soğuk tutmak ödemin ve kanamanın az olması için tercih ettiğimiz bir yöntem. Bu nedenle göz üstüne veya yanakların üzerine buz uygulaması tercih ediyoruz. yirmi dört saat, kırk sekiz saatten sonra ise artık buz uygulamasının bize ekstra bir faydası olmuyor. Yine ilk hafta boyunca iki veya üç yastıkla, yani başın birazcık daha yukarıda olacağı bir pozisyonda yatmak ödemin azalması veya şişliğin çok fazla olmaması için tercih ettiğimiz bir uygulama. Bu ilk üç gün içerisinde bedensel aktiviteleri ancak odadan odaya yürüyüşlerle sınırlandırmak uygun olacaktır. Üçüncü günden sonra dışarı çıkıp kısa yürüyüşlerle birazcık daha moral bulunabilir. Günlük hayata dönüş olan birinci haftaya kendimizi hazırlayabiliriz. Birinci haftanın sonunda ise size belki bir miktar rahatsızlık verebilecek olan burnunuzun üstündeki plastik koruyucu ve burun içerisindeki silikon tamponlardan kurtulacaksınız.
Ve tekrar ince bir bantla burnunuzun üstü kapatılacak. Bu bantlar da bir hafta daha kalacaklar. İkinci haftanın sonunda ise artık dışarıdan bakan birinin, sizi tanımayan birinin ameliyat olduğunuzu anlamasına imkan vermeyecek şekilde epey iyileşmiş olacaksınız. Erken iyileşme dönemi anlattığım şekilde olan rinoplastinin aslında tam sonucunu görmek bir, bir buçuk yıl süren uzun bir süreç. Fakat bu ilk bir haftayı atlattıktan sonrası aslında tamamen aklınızdan çıkabilecek, günlük hayatınıza devam edebileceğiniz bir yolculuk. Evet, bugün rinoplasti ameliyatının sonrasındaki erken dönemle ilgili birazcık konuştuk. Bu ve buna benzer estetik uygulamalarla ilgili sorularınızı lütfen yorumlar kısmına bırakın. Bundan sonraki videolarda hepsini yanıtlamaya çalışalım.